Bagajdayım şu anda. Olay bu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda otomobil videoları nasıl çekiliyor size kısaca onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şu anda sabahın körü, daha hava bile aydınlanmadı arkadaşlar. Hazırlıklara dün geceden başladım. Önce bir dün geceye gidelim, oradan gelelim. Tabii ilk başta yapılması gereken hazırlıklar. Kameramız hazır, kullanacağımız lensler vesaire hazır. Hafıza kartları sıfırlanıyor. Kullanırsak diye drone'umuz, yedek pilimiz hazır. Kameranın yedek pilleri şarj oluyor. Gimbal'ımız şarj oluyor. Yani malzemeleri önceden hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi eşyalarımı toplayıp hızlıca evden çıkacağım. Çünkü çekim yapacağımız alana yaklaşık e, bir buçuk iki saatlik bir mesafede oturuyorum. Şimdi Mehmet abi gelecek ve Mehmet abiyle beraber çekim yerine gideceğiz. Yeni i yirmi. Araba yeni kokuyor abi. Şimdi hemen hazırlıkları yapıyorum. Önce gimbal'ımı hazırlayacağım, çıkaracağım, kuracağım. Arkasından kameraları falan çıkaracağım. Öyle. Önce arabanın birkaç dış detayını çekeceğim. Sonra sunumları çekeceğiz. Ondan sonra yine arabanın dış detaylarını çekip ve iç detaylarını çekip hareketli görüntülere geçeceğiz. Hepsini zaten göstereceğim. Evet, gimbal'ı kurdum. Hatta açalım da. Küçük soft hareketlerle çekim yapıyorum. Yani ee, şöyle mesela şöyle göstereyim. Bir adım şöyle gideceğim yerde, bir adımım geride. Şu şekilde tuttuğumda örnek veriyorum. Diğer adıma doğru şöyle küçük bir hareket. Bu düz hareket. Bunu bir de böyle biraz oval yapmak lazım.
Sunumları çekmeye başladık. Sunumlar bitti sayılır. Ee, şimdi araç içerisine GoPro'ları yerleştirip araç içinden çekimleri yapacağız. Sonra araç dışından ikinci bir araçla takip yapacağız. Şimdi fiziksel detayları çektik. Hem böyle elde aktüel çektim hem gimbal'la çektim. O zaman çekime devam. Bu arada çektiğimiz araçlar bu. Biri bu. İkisi de i yirmi. Asıl anlatacağımız araç bu ama ben sabah şunu çektim. O yüzden biraz da buna detay çekmem gerekecek. Şimdi aracın dış detaylarını çektik, iç detaylarını çektik, hareketli görüntüleri çektik. Bir de araçtan araca takip yapacağız. Ee, bir aracın bagajına oturacağım. Diğer aracı giderken yolda çekeceğim. Öyle birkaç şey yapacağız. Şimdi nasıl çektiğimi de kısaca bir gösterebilirsem göstereyim. Birazdan bu bagajın içine gireceğim. Buraya oturup çekim yapacağım. Şimdi iki ihtimal var çekim yapmamla alakalı. Onu göstereyim size. Birinci ihtimal şu şekilde oturup kendimi arkaya atıp ayaklar burada. Şöyle çekim yapabilirim. Tabii gimbal kullanacağım. Bu şekilde çekim yapabilirim. Ama ikinci ihtimalde şöyle tam girerim diyeceğim ama bu o pek olmuyor. Tam gel, gel. Girmeyeyim. Yani sıkıntı şu olur. Bir şey olur da şu kapak kapanırsa
Allah muhafaza. Ben o koltuğu da indireyim abi. Ne olur ne olmaz.
abi Allah korusun bir şey olur da kapanırsa ya kolum molum kopar ya kafam kopar, hani gözünü seveyim yavaş gidelim. Kapanmaz değil mi abi bu? Şurası çok alçak. O yüzden böyle şöyle bir deneme yapayım. Evet, burada kayda girdim. Arabanın arkasına oturdum. Ayakları aşağıya salladım. Ve aksiyon başlasın. Evet, araba biraz önce bizi geçti. Bu şekilde çekiyoruz. Bazen aşağı bazen yukarı gimbal'la. Bagajdayım şu anda. Olay bu. Tabii virajlar biraz sıkıntı olabiliyor.
Epey bir araç takibi çektik bagajdan. Diğer bir çekim için sunroof'tan dışarı çıkacağım şimdi. Çekim bitti. Şimdi çektiğimiz görüntüleri kopyalayıp hard diske alıp gideceğim. Saç baş dağınık, kusura bakmayın, çekim bitti. Eve geldim. Kurguya oturdum ve kurgu yapıyorum. Kurgu sürecinde hızlıca bir şekilde size göstereyim. Hatta başladım, benim başlayalı bayağı oldu. Bayağı ilerlettim ama buradan sonrasını görün. Arkadaşlar biraz önce videoyu kurgularken fark ettim. Videonun herhangi bir çıkışı yok. Videoyu kurgularken şunu da fark ettim. Hani e, çok da böyle bir şey anlattığım bir video olmamış. Yani bu şekilde ilk video denemem sayabiliriz arkadaşlar bunu. Böyle videoların devamını istiyorsanız e, lütfen yazın. Ben de ona göre hani yorum yazarsanız, beğenirseniz anlarım ve böyle şeyler yapmaya devam ederim. Benim hoşuma gitti açıkçası ama. Lütfen bana destek olmak için arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yaparsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yani içeriklerimle alakalı görüşlerinizi, düşüncelerinizi lütfen ama lütfen yazın. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Evet, o zaman başka videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.